Önce herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yani biz dedik, yani biz bunları söylemiştik demekten bıktım. Ve gelecek bölüm tanıtımına baktan sonra şöyle bir şey gördüm. Tatavlalı'yı dediğim gibi kayıkçı vuruyor. Yani o kadın sevgilisi kayıkçının vuruyor. Cezayir Leyla'dan ayrılıyor demiştik. Leyla ile yollarla ayrılacak demiştik. Oraya kadar da tamam. Peki kurban gerçekten hain mi? Değil. Nasıl hain değil? Çünkü kurbanı bu şekilde bir şeye zorladı. Böyle görünüyor. Ben Tatavlalı'nın aslında ya da kayıkçının kurbanı sıkıştırıp kurbanın hani çıkarı yönden kurbanı zorla hainlik yaptırdığını düşünüyorum. Ya da kurban bir diziyle anlaştı. Hain çıkacak, ölecek ama normalde bu şekilde kurban gibi değerli bir oyuncuyu harcamazlar. Büyük bir ihtimal zora sokup öyle tedirgin oldu. Çünkü oğlunun bir tanesi üniversite okuyor yurt dışında. Onu öldürürüp diyerekten Tatavla'ya yardım et diyebilir kayıkçı. Ki sonradan Tatavla'yı öldürebilmek için yani kendine güvensinler diye. Hatta demiştik geçen işte fragman analizimizde ne demiştik? Tatavlalı kayıkçının adamları tarafından öldürülecek. Çünkü kayıkçı o şekilde güzel bir giriş yapacak. Hatta Basilius da öldürecek. Kendinize bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizlerle daha iyi günlere kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Siz de göreceksiniz ki hatta görenler, abone olanlar biliyor. Biz bu teori kanalının adıyız. Yani bizim dediklerimizin hepsi çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.